Merhaba arkadaşlar, Forte Bilgi İletişim Teknolojileri hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde halka arzından sonra güzel bir yükseliş impulsu yaptıktan sonra bir e, kanal formasyonuyla yoluna devam ettiğini görüyoruz. Hemen formasyonu da göstermek istiyorum. Şöyle bakın, güzel bir bayrak formasyonu yaptıktan sonra düzeltmesini bakın hem kanalın alt dibi hem de elli Fibonacci düzeltme bölgesinde güzel bir e, düzeltmesini tamamlama görünüyor. Sonra bayrak formasyonunu kırıp üstünde kapanışlar geldikten sonra gelip formasyonu testini de gerçekleştirdiğini görüyoruz. Oldukça güzel e, bu bölgede teknik bir görüntüsü var. Şimdi burada aynı zamanda bakın burada çok güzel bir direnç kırılımı desteğe dönüşmüş. Hatta bu e, sol taraftan gelen önemli bir bölge. Bakın nasıl e, çalışan bir seviye. Daha önce destek, sonra direnç olmuş, direnç olmuş, üstüne atmış, destek olmuş. Burası bizim için oldukça önemli. Geçmişten geleceğe güzel çalışan bir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Hemen buraya fiyat etiketimizi atalım. Düşüşlerde oldukça önemli bir destek kanalı altmış bir nokta seksen beş seviyesi. Şimdi burası hem bayrağın test bölgesiydi hem de önemli bir destek bölgesi. Şimdi alt zaman dilimlerine inmeden bu bayrağın e, hedefine bakalım. Hedefi uzun vadede neresi olabilir? Yani hedefine gitmek isterse nereye kadar gidebilir? Bakalım. dört yüz nokta yirmi beş seviyesi buradaki bayrağın uzun vadede hedefi arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vadede bu formasyon hedefine varmak isterse bu seviyeye kadar çıkabilir. Buna ben hemen bir dört yüz yazayım. Tam rakam olsun, akılda kalıcı olsun. Şimdi tabii ki bu bölgeye çıkana kadar bir sürü dirençle karşı karşıya gelecek. Onu da şimdi ayrıntısına gireceğiz. Hemen ben e, şöyle Yakınlaştırmak istiyorum. Haftalıkta destek dirençlerimize bakalım. Sonra günlük grafiğe geçeceğim. Haftalıkta bakın bu bölgede güzel bir destek bulmuş. Buraya da fiyat etiketimizi atalım. Kısa vadede önemli. Şimdi günlük, e, günlük olarak baktığımızda günlük impuls hareketleri tabii ki oluşmuş. E, detayına ineceğim. Burada bakın yine bir direncimiz var. Bu direnç haftalık bir direnç. Şöyle çizelim net bir şekilde. Bakın haftalıkta önemli bir direncimiz var ve üstünde mum gövde kapanışı yapamadığını görüyoruz. Bir kere denemiş, tekrar da denemeye gelecek, yani gelmeye başlamış. seksen dokuz nokta doksan seviyesi, bakın şuradan bir direnç bölgesi ve bu direnç bölgesinin üstünde mum gövde kapanışı henüz yapamamış. Günlükte inceleyeceğiz. Önce R S I'ye bakalım. R S I şu bölgede aşırı alıma gelmiş. Tamam, çok da bir sıkıntı görünmüyor. Hemen şuradaki haftalık direncinde gösterelim. Ondan sonra günlük grafiğimize inelim. yüz beş nokta dört seviyesi. Tabii ki bu haftalıkta uzun vadede bayrağın hedefine gidebilmesi için arkadaşlar buradaki tepe direncini şöyle çizelim. Buranın üzerinde mum gövde kapanışları gelirse haftalıkta bir impuls hareketi oluşacak. yüz yirmi sekiz seviyesi. Sonra önünde <coughs> yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyemiz var. iki yüz otuz yedi seviyesi. Onu da fiyat etiketine atalım. Şimdi günlük grafiğimize dönelim. Bakalım yakın vadede bizi ne bekliyor? Şimdi bakın seksen dokuz nokta doksan direnci oldukça önemli dedik. E, bu bölge üstünde e, kapanışlar henüz gelmediğini görüyoruz. Burada bakın şu bölgede bir fincan kulp yapmış. Şöyle göstereyim. Şurada bir fincan kulbumuz var. Kırılmış, üstünde kapanış gelmiş ama devamını getirememiş. Fakat desteklerin korunduğunu görmek lazım. Yani fiyat yukarıya gitmek istiyor arkadaşlar. Şöyle e, şimdi günlük e, düşünürsek dalgalarımızı e, zaten haftalıkta bakın burada bir yükseliş hareketi vardı. Yani biz şu dalga çıkış hareketinde içindeyiz. Gelmiş, düzeltmesini yapmış. Düzeltmesini altmış beş nokta altmış beş seviyesine, özür dilerim. altmış beş seviyesine yapmış. Buradan tekrar yukarı yönlü hareketlerini yapmaya çalışıyor. Burada bir üçgen formasyonu görüntüsü var. <clears throat> Ama henüz aktif değil. Ee, şimdi burada kilit rakamımız seksen dokuz doksan arkadaşlar. Bu seviyenin üstünde kapanışların gelmesi önemli. Ee, şurada bir destek bölgemiz var günlükte. Burayı işaretlemek istiyorum. Oldukça e, önemli kısa vadede. Fiyat etiketi de atalım. Şimdi günlük olarak bunu yetmiş sekiz nokta yetmiş beş seviyesi önemli. Burada küçük bir formasyon yapmış, yoluna devam ediyor. Ama yükselişlerin devamı için seksen dokuz nokta doksan kritik ve önemli olarak görünüyor. Buranın üstünde kapanışların gelmesi önemli. Şimdi yetmiş sekiz nokta yetmiş beş desteği önemli. Evet, hemen altında bakın burası var. En son şu çıkışı yapan destek bölgemiz var. Buraya da fiyat etiketimizi atalım. Bu bölgede takip edilmeli. Sürekli kısa dalgalar yapıyor. O yüzden çok fazla destek direnç oluşmuş. Şöyle yetmiş iki nokta seksen beş. Desteklerin korunduğunu görüyoruz. Yukarı yönlü fiyatın sürekli e, ittirilmeye çalışıldığını da görüyoruz. R S I'ya bakalım günlükte. Sıkıntısı yok. Aşırı alıma gelmemiş. E M A'ya bakalım. E M A yüz üstünde fiyatlıyor. Güzel. Yani e, teknik olarak görüntümüz güzel. Önemli direncimiz var. seksen dokuz doksanda yetmiş sekiz nokta yetmiş beş ve yetmiş iki nokta seksen beş destekleri korunduğu sürece yukarı yönlü hareketini devam ettirmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da uyarısını yapalım. Ee, güzel büyük resimde güzel bir bayrak formasyonumuz var. Burada düzeltmesini tamamlamış. Dirençleri kırmaya da başlamış. Gayet güzel bir görüntüsü var. Ee, umarım yatırımcısını sevindirir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İstek üzerine yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.